Peki neden VAR'a gidilmedi? Bununla ilgili bir değerlendirme de alayım. Bir ilk yarı değerlendirmenizi alayım hocam. Buyurun hakemle ilgili Cüneyt Çakır ve ekibiyle ve VAR, VAR'la ilgili.
Sevgili Aydın, sadece Serdar Aziz'in Donk'a yaptığı, e, sevgili Aydın sadece Serdar Aziz'in Donk'a yaptığı değil, Linens'e yapılan müdahale çok net penaltı. Linens'e arkadan yapılan müdahale hem sağ ayağına hem sol ayağına arkadan yapılan bir müdahale var. Sen vücudunu oraya sokarsan o arkaya, Linens'in ayağı gelir sana. E, tabii ki değer, sol ayağı da değiyor.
Hocam biz ondan emin olamadık. Yani ben ayaklara baktım böyle sanki bir takılma gibi öncesinde böyle bir anlayamadım ama işin uzmanı sizsiniz, buyurun.
Net penaltı.
O da mı penaltı yani?
Sevgili Aydın, sağ ayağına bir müdahale var. Ama hadi diyelim orada e, e, orası yorum açık olabilir ama sol ayağı e, futbolcu vücudunu oraya soktuğu için rakibine değiyor zaten. Yani çok net bir penaltı bu. Açık bir penaltı. Yani bir penaltının tarifi daha nasıl yapılabilir? Yani şimdi bugün Cüneyt Çakır maçta yok. Hadi Cüneyt Çakır yok, var hakem Ali Palabıyık da yok. Yani hakikaten anlamak mümkün değil ya. Çok talihsiz e, pozisyonlar bunlar. Yani Serdar Aziz'in Donk'a yaptığı çok açık zaten. Onu konuştuk biliyorsun da. Ee, onun dışında Cüneyt Çakır çok anlamsız işler yapıyor. İşte Onyekuru taç atışı kullanıyor. Hızlı bir şekilde oyunu başlatıyor. Oyunu durduruyor. E, e, biraz daha geriden atıyor. Sonra Onyekuru yine aynı yerden atıyor. Falan yani oyunun kontrolünde de sıkıntılar yaşıyor e, Cüneyt Çakır. Bakalım ikinci yarı nasıl olacak ama çok kötü bir maç yönetiyor.
Ee, ama hocam değerlendirmenizdeki detay e, çok dikkat çekici ve tartışmaları da doğal olarak beraberinde getiriyor. Diyorsunuz ki önce Serdar'ın Donk'a ceza alanı altı pas üzerinde e, yaptığı müdahale penaltı. Hakem bunu vermedi. VAR uyarmadı. Devamında biz bu arada bu arada bir ikilemde kaldık. Ya penaltı falan değil dedik ama siz diyorsunuz ki Linnes'e yapılan Valencia'nın Valencia mıydı orada müdahale yapan?
Penaltı, açık penaltı. Aydın, açık penaltı. Ya Valencia'nın yaptığı açık penaltı.
Şimdi
Yani bir oyuncu e, önünde ilerlerken Valencia vücudunu sokuyor ve oyuncuyu dağıtıyor. Yani ayaklarına müdahale var. Çok net bir şekilde penaltı. Bir de şey var.
iki penaltıyı vermedi diyorsunuz. Yani Galatasaray'ın iki penaltısı.
İki penaltıyı vermedi. İki penaltıyı vermedi. Görsünler işte Türk hakeminin halini. Yazık, hakikaten üzülüyorum ben bunları konuşurken. Olumlu olan şeyleri de hep söylüyorum, konuşuyorum. Bir tane pozisyon var. Altay topa yükseliyor. Topu alıyor. Daha doğrusu topa müdahale ediyor. Donk onun önünde tutuyor. Donk'un aleyhine faul oluyor. Yani çok kötü maç yönetiyorlar ne yazık ki.
Sarı kart uygulamaları ne diyorsunuz hocam? Ben ikinci yarı bir kırmızı bekliyorum.
Ya Serdar Aziz'in bir Emre'ye yaptığı müdahale var. Ee, oradaki müdahalede bence sarıyı da atladı. Ee, şey e, yani bu özellikle Mert Hakan sarı kartı var. Ee, zorluyor şartları Mert Hakan farkındaysan. Yani Donk'un bir reklam panosuna doğru gitmesi falan var. Ee, dolayısıyla öyle bakmak lazım. Her iki takım açısından da faul değerlendirmelerinde bazı hatalar yaptı. Onu da söyleyeyim. Fenerbahçe lehine de e, Galatasaray lehine aleyhine. E, dolayısıyla hakemler açısından iyi bir ilk yarı değil. Yazık ya şimdi. Ya dünya derbisi.
Hocam şunu soracağım, hocam şunu soracağım size. Tamam da mesela bu kadar çok net diyorsunuz. Diyorsunuz ki Donk'a yapılan müdahale net penaltı Serdar Aziz'in.
Net penaltı.
Efendim dönüyoruz geliyoruz Linnes'in pozisyonu. Linnes'in, Valencia'nın diyorsunuz Linnes'e yaptığı e, şey net penaltı.
Evet.
E şimdi var da var bir, bir başka türlü yorumluyorlar demek ki hocam. Yani e, çok şaşırtıcı bir şey bu sizin söylediğiniz.
Yani bunlar maçı yönetmiyor. Bunlar maçı idare ediyor. Bunlar maçı idare ediyorlar.
Böyle hakemlik olmaz. Şimdi dünya derbisi diyoruz. Dünya hakemi diyoruz Cüneyt Çakır. Tamam, dünya derbisi oynanıyor ama dünya hakemi Cüneyt Çakır maçta fiziksel olarak bedenen var ama e, oyuna e, müdahalelerde, pozisyonlarda yok. Böyle bir şey olur mu? Anlaşılır gibi değil. Sen Galatasaray Fenerbahçe maçı bu ya. E, yani bir fırsatı bulan golü değerlendirdiğinde ya da penaltı attığında oyunun sonucu, ligin sonucu değişiyor. Şampiyonluğu etkileyen altı puanlık bir maç. İki tane çok net penaltı pozisyonu vermiyorsun. Böyle olur mu? İkinci yarıda nispeten ilk yarıya oranla daha iyi maç yönetti.
İkinci yarı peki hocam offside ile iptal edilen gol ve Papiss Cisse'nin son dakika yerde kalması, o pozisyon için ne diyorsunuz?
Offside pozisyonu gol iptaliyle ilgili çok orada e, yani santimlerle ölçülebilecek bir offside var. E, o pozisyon offside e, belli. Omzu önde Ozan'ın, o görülüyor zaten. Papiss Cisse'nin son dakikada beklediği pozisyon bence e, bir ikili mücadele içerisinde olabilecek bir pozisyon. Penaltı olarak değerlendirmiyorum Aydın. Yani evet, oyuncunun hani eliyle koluyla bir müdahalesi var, teması var ama teması hissedince Cisse bence kendini yere bıraktı. Oradaki devam kararını doğru buluyorum. Bir de maçı dokuz dakika uzattı. Bunu anlamak mümkün değil. Hani ben biliyorsun bir uzatma uzmanı olarak
Evet, o, o mesela biz de bunu konuştuk hocam. dokuz dakikalık bir uzatmayı.
uzatma uzmanı olarak eleştiriyorum Cüneyt Çakır'ı. Yani biliyorsunuz hani uzatmalar bizden sorulur. Rekor bende hala kıramadılar yani.
Rekor, rekor sizde.
Yani ama dokuz dakika neyin dokuz dakikası ya?
Tabii rekor sende hocam.
Ben Denizli'de o kadar konfeti atılmış sahaya temizletmişim. beş on dakika su, geçen zaman var. İşte altı dakika uzatma, on altı dakika uzattım. Cüneyt Çakır bugün dokuz dakika uzattı. Yani anlamsız bence. Uzat, <laughs> yani uzatmanın hakkı yani herhalde bir altı yedi dakika olmalıydı ama ne yazık ki Cüneyt orada da büyük bir yorum hatası.
Hocam. Hocam. Ama hocam bak bir şey söyleyeceğim. Hocam bir şey söyleyebilir miyim? İlk yarıda ilk yarıda bir iki tane pozisyondan dolayı durdu oyun.
Tabii.
Bak bir buçuk iki dakika ilk yarıda durdu. İkinci yarının başında kırk altı ile kırk dokuz arasında bak
Ama ikinci, evet, ikinci yarı.
İlk yarıda ilk yarıdaki verdi abi.
kırk hocam kırk kırk altı ile kırk dokuz
İlk yarıda geçiyor.
İlk yarı.
arasında.